Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Bakara suresi 14. ayetinde bulunan ve izâ lequllezîne âmenû âmenû fiilini bina olarak müzakere edeceğiz. Şunu hatırlatarak başlamak istiyorum. Amenu Kur'an-ı Kerim'de sadece amenu olarak 219 defa geçiyor. Emene kökünden gelen fiiller ise 879 defa geçiyor. Bundan dolayı çekimine ve kurallarına dikkat edilmesi gereken çok önemli fiillerinden birisidir. Hatırlatmasını yaptıktan sonra fiil eğer ifal hani sülasi mücerrette ise direktmen binadan müzakere yapıyoruz. Burada kendisini geliştirmek isteyen kardeşimiz mutlaka önce bina olarak bu fiil hakkındaki bilgilerini paylaşsın. Telefonunuz varsa mutlaka telefonunuzun ses kaydını yapın. Telefonu kullanmam derseniz kalemle mutlaka bu bab hakkındaki görüşlerinizi yazın. Sonra videoyu izlerseniz daha kalıcı bir şekilde ilerleme kaydederiz. Şimdi amenu fiil mazi ifal babından fiil mazi bina malum cem müzekker gayiptir. Kökü emene mazisinin başına hemze getirilerek mazisinin dört harf üzeri olması ifal babının ayırt edici özelliğidir. İki hemze peş peşe gelirse burada olduğu gibi ikinci hemze uzatma olarak kullanılıyor. Bu bir nedir? İlal kuralıdır. Amene diye onun için uzatıyoruz. İfal babı çok kere müteaddi azgar lazım. Bu fiil lazım fiildir. Ba ile müteaddi olacak. İlerisinin konusu. Fiilimizin çekimini yapalım. Amene, amena, amenu, amenet, amenete, amenne, amente, amentuma, amentum, amenti, amentuma, amentunne, amentu, amenna, amenna. Fiilleri damiri merfu munfasılla çekilirse %85 olarak manaya, anlamaya katkısı var. Alttan çektiğimizi hatırlatalım. Alt satırdan başlıyoruz. Huve amene, huma amena, hum amenu, hiye amenet, huma amenete, hunne amenne. Ente amente, entuma amentuma, entum amentum. Enti amenti, entuma amentuma, entunne amentunne.
Ene amentu, nahnu amennâ, nahnu amennâ. Binada yapılması gereken şey fiilin sınıflandırılması. Buna dikkat ediyoruz. Fiilin asıl harfli fail fiilinde hemze bulunduğu için fiile mehmuz, fail fiilinde bulunduğu için fiilin asıl harflerinden birisinde hemze bulunduğu için mehmuz, fail fiili karşılığında bulunduğu için mehmuzel fa denildiğini unutmuyoruz. Kur'an'ı Kerim ilimlerine merakınız varsa, bu yolda kendinizi geliştirmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolar hakkında görüşlerinizi beyan etmeyi önemsediğimizi belirtirim.